Antalya davayı kazandık. Babamın dükkanında biz çay söylüyorduk bunda bak. Alo, alo, iki çay, çay.
2018 yılında kısa mesafeli şehir içi ulaşım için geliştirilen ve çevreci bir girişim fikriyle Martı şirketi kuruldu. Bu şirket elektrikli scooter, bisiklet ve moped gibi seçeneklerle ulaşımı kolaylaştırdı. Ayrıca Martı Tag sürücü ve yolcuları bir araya getirerek paylaşımlı yolculuk hizmeti sunuyor. Ancak taksi lobisi bu hizmete bayağı karşı. Bu konulara geçmeden önce biraz Martı'nın kurucusu olan Oğuz Alper Öktem'den bahsedelim. Oğuz Alper Öktem 10 Ocak 1991'de Kocaeli'nde doğdu. Eğitim öğretim hayatında gayet başarılı bir çocuktu. Üniversiteyi Chicago Üniversitesi'nde ekonomi bölümünden mezun oldu. Ardından Londra'da yüksek lisans yaptı. İstanbul'a dönerek Blue TV şirketinde çalıştı. 2017 yılında Amerika'da bulunduğu zamanlarda farklı firmalara ait birçok elektrikli scooter'ı görmüş ve onlardan ilham alarak bu girişimi Türkiye'ye getirmek istedi. Daha sonra 2018 yılında kız kardeşi Seher Sena Öktem ile birlikte Martı şirketini kurdular. Martı, İstanbul gibi trafik sorununun yoğun olduğu şehirlerde ulaşımı kolaylaştırmak ve park yeri gibi problemleri ortadan kaldırarak kullanıcılara zaman ve kolaylık sağlıyor. Bu da Martı kullanıcılarından daha fazla müşteri memnuniyeti alarak beraberinde başarıyı da getiriyor. Oğuz Alper Öktem'e göre Martı'nın kısa sürede başarılı olmasının ardında doğru ekibi kurabilmiş olmak yatıyor. Ve bu sistemi doğru zamanda hizmete sunmuş olması da Martı'yı başarıya götüren sebeplerin arasında yer alıyor. Kullanıcı deneyimlerine ve görüşlerine büyük bir önem veren Martı şirketi, kullanıcılarından aldığı geri bildirimlerle kendini sürekli yeniliyor ve bu da başarıyı kaçınılmaz kılıyor. 2020 ve 2021 yıllarında bu girişim çok büyük yatırımlar alarak kendilerini geliştirip daha fazla hizmet sunarak hızla büyümeye devam ediyor. Martı şirketi ilk olarak elektrikli scooter ile kitlesini büyütüp ardından bisiklet ve moped gibi ulaşım araçlarıyla kullanıcılarına daha fazla imkan sağlayarak çoğu insanın ilgisini topluyor ve bu yenilikler ve seçenekler sayesinde insanların daha rahat ve konforlu bir şekilde yolculuk yapmasını sağlıyor. Martı şirketi 2023 yılında New York Menkul Kıymetler Borsası'nda halka arz oluyor ve açılış gongu Oğuz Alper Öktem tarafından çalınıyor. Bu sayede şirket 60 milyon dolar kaynak sağlıyor. Bu gelirle elektrikli araç filosunu ve faaliyet gösterdiği bölgeleri arttırmayı hedefliyor. Ancak şirketin halka arz sonrası performansı beklentilerin altında kalıyor. Gelelim son zamanlarda gündemimizde olan martı tag ve taksi lobisi konusuna. Öncelikle hepimizin bildiği üzere taksiler gün geçtikçe çok güvenilir bir ulaşım aracı olmaktan çıktı. Bunların sebebi turistlerden alınan fahiş fiyatlar, yol güzergahlarının uzatılması ve aşırı pahalı olması sebebiyle insanlar doğal olarak martı tag kullanmaya yöneliyor. Ayrıca bu sadece yolcular için de değil, sürücüler için de geçerli.
Sürücülerin Martı Tag'ı tercih etmesinin sebebi ise sürücüler kendi araçları ile para kazanabiliyorlar. Taksiciler gibi 7-8 milyona taksi plakası almanıza gerek kalmıyor. İşte olay da zaten burada patlıyor. Taksiciler Odası Martı Tag'a haksız rekabet davası açıyor ve Oğuz Alper Öktem binlerce Martı kullanıcısını arkasına alarak bu davanın peşinden koşuyor. Ve 2,5 yıl süren bu davanın sonunda davayı kazanan haklı taraf Martı şirketi oluyor. Ayrıyeten Martı şirketinin uğraştığı bir diğer dava ise paylaşımlı yolculuk konusu. Birçok ülkede var olan bu yönetmeliği ülkemizde de uygulamak için çabalayan Oğuz Alper Öktem bu konu için çok fazla uğraşmakta. Taksiciler aldıkları taksi plakaları ile Martı Tag yüzünden müşterilerin tamamına sahip olamadıklarından, yani kısaca biz o kadar para verdik, siz kimsiniz bizim müşterimizi çalıyorsunuz davasına kapılarak Martı Tag sürücülerine şiddet ve hakaretlerde bulunarak tehdit ediyorlar ve sürücüleri zor durumda bırakıyorlar. Örneğin geçenlerde Ankara'da bir olay yaşanmıştı.
Arabayı stop edin aşağı. İnin aşağı. Sana sen şu arabayı. Sen martı yapıyorsun değil mi? Dur dur lan arabayı.
Ya bokunu yiyeyim abi.
Vurmak istemiyorum, dur bak dur.
Lütfen.
Dursana lan şurada.
Videoda gördüğünüz gibi taksiciler müşteri kılığına girip sürücüleri darp ve tehdit ediyorlar. Bu olaylar sadece bununla da sınırlı değil tabi. Bu şekilde mağdur olan bir sürü Martı Tag kullanıcısı var. Bu olayın ardından Oğuz Alper Öktem videoda görmüş olduğunuz Martı Tag sürücüsünü yalnız bırakmayarak ve destek olmak amacıyla onu Martı'nın mühendislik departmanına işe alıyor.
Ankara'da taksicilerin saldırısına uğrayan sürücümüz Yunus'u Martı'da işe aldık. Bugün başladı.
Ne oldu şartmenleri? Valla çalışıyorum, çizimlerime başladı.
İnsanlar evlerine 2-3 lokma ekmek götürmek için çalışıp çabalıyorlar. Bana göre bu işi yapan insanların bu gibi durumlara maruz kalmaması lazım. Çünkü o insanın da evinde bekleyen bir ailesi ve her ne olursa olsun taksicilerin bu davranışları gerçekten kabul edilebilir bir durum değil. Bu gibi olayların ülkemizde yaşanması gerçekten çok üzücü bir durum. Ve Oğuz Alper Öktem bu yaşanan olayların ardından geri adım atmayarak istikrarlı bir şekilde ilerlemeye devam ediyor. Peki sizce bu olaylarda haklı taraf kim? Yorumlarda fikirlerinizi belirtin.
3-5 adam bir araya gelip rüzgar yapmak gibi değil bu. 5 tane 10 tane çakal gerçek karşımıza delikanlı gibi. Neredesin?
Taraf olabilmek adına taksi al.
Sultanahmet'e kaça gider?
Değişim saati kardeşim. Levye yok mu levye abi?
Kazandık, kazandık.
Oğuz abi oraya bakma. Ne bakmayacağım oğlum? Onlar kim lan?